Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere dünya üzerinde en çok tehlike teşkil eden ulaşım araçlarından bir tanesi otomobiller. Öyle ki araba kazalarında meydana gelen ölümler kimi zaman uçak kazalarından daha feci olabiliyor. Bu kazaların nedeni ise çoğu zaman yollar oluyor. Bugünkü videomuzda sizlere dünya üzerindeki en tehlikeli karayolları, dağ geçitleri ve tünellerden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Stelvio Geçidi. Pek çok araba tutkunu bu yolu genellikle Alp Dağları'nın kenarına iliştirilmiş 25 kilometrelik bir spagettiye benzetiyorlar. Top Gear'in eski sahibi Jeremy Clarkson ise bu yolun dünya üzerinde sürüşe en uygun yol olduğunu iddia ediyor. Geçidin uzunluğu 40 kilometreden fazla. Muhteşem manzaranın yanı sıra dönemeçli yollarıyla Stelvio Geçidi, İtalya'da düzenlenen Giro d'Italia bisiklet yarışının da bir numaralı yeri haline gelmiş durumda. Bir hayal edin. Bu yol üzerinde tam 75 adet keskin viraj yer alıyor. Bu gerçekten de acemi sürücüler için oldukça büyük bir tehlike arz ediyor. Ancak profesyonel sürücüler için bu çok da problem değilmiş gibi görünüyor. Öyle ki zaten yol iki aracın yan yana geçebileceği kadar geniş. Peki ya sizce mühendisler bu yolu neden çılgıncasına zikzak bir şekilde tasarlamışlar? Tabii ki de sırf eğlence olsun diye yolu bu şekilde tasarlamamışlar. Zaten yol dümdüz olacak şekilde tasarlansaydı muhtemelen olumsuz hava koşullarında arabalar aşağı uçardı. Su üzerindeki yollar. Günümüzde çeşitli köprü ve yollar sayesinde su üzerinde yürüyüş yapabilmek mümkün. Atlantik Okyanusu üzerinde tam 8 kilometre boyunca uzanan bu yol sayesinde arabanızdan hiç çıkmadan su üzerinde seyahat edebilirsiniz. Bazı insanlar burası için dünyanın en nefes kesici yolu demeyi tercih ediyorlar. Bu etkileyici yol Norveç'in kuzey kıyısı boyunca uzanıyor ve bu aralıkta yer alan küçük adaları birbirine bağlıyor. 1989 yılına dek bu adalar arasında araba taşımacılığı feribotlar sayesinde yapılıyordu. 20. yüzyılın sonlarına gelindiğinde ise Norveçli yetkililer bu yepyeni yolu inşa etmeye karar verdiler. Her ne kadar kullanışlı olsa da Atlantik Okyanusu üzerinde bulunan bu yol dünya üzerindeki en tehlikeli yollardan bir tanesi olarak biliniyor. Bunun sebebi de tahmin edebileceğiniz üzere okyanusta çıkan fırtınalar ve kötü havalarda oldukça yükselen dev dalgalar. Bu dalgalar bazen o kadar yükseliyorlar ki yoldaki arabaları okyanusun içine dahi çekebilirler. Fransa'da yer alan 18. yüzyılda inşa edilmiş 4 küsür kilometre uzunluğundaki Goa geçidi de tıpkı bu yol gibi dünyanın en tehlikeli yolları arasında yer alıyor. Bu yolla ilgili en ilginç detaylardan bir tanesi ise günde sadece birkaç saat açık kalması. Günde iki kez sular altına gömüldüğü için bu yolu kullanmak isteyenler suyun çekilmesini beklemek zorunda kalıyor. Goa geçidinin web sitesindense yolun anlık durumunu takip edebilmek mümkün. Ancak kimi zaman suların beklenenden hızlı yükselmesi sebebiyle turistler korku dolu anlar yaşayabiliyorlar. Bu nedenle yol boyunca çok sayıda yardım ve kurtarma kulesi inşa edilmiş.
Bolivya Ölüm Yolu. Bolivya'da bol sayıda yükselti ve dağlık alan bulunuyor. Bu nedenle bu yerlerin birbirine bağlanması ve aralarında taşımacılık yapılabilmesi de bir hayli zor. Bağlantı sağlanabilmesi için şimdiye dek pek çok yol inşa edilmiş. Ancak bu yollardan ilkinin adı bir hayli ilgi çekici. Ölüm Yolu. Dağlık alan boyunca spiral bir şekilde uzanan 70 kilometrelik yol, La Paz ve Coroico'yu birbirine bağlıyor. Her yıl burada 100 ila 200 insanın hayatını kaybettiği en az 25 araba kazası meydana geliyor. Buradaki en ünlü kaza ise 1983 yılında meydana gelmiş. 100'den fazla yolcu taşıyan bir otobüs kanyondan aşağı yuvarlanmış. Bu kaza şimdilerde Bolivya tarihinde kayıtlara geçmiş en trajik kaza olarak adlandırılıyor. Sürücüler bu yolda sadece zorlu yer şekilleriyle mücadele etmek zorunda kalmıyorlar, aynı zamanda kötü hava koşulları da sürücüleri bir hayli zorluyor. Burada yaşayan yerliler bazen gün içerisinde 4 mevsimi birden yaşadıklarını belirtiyorlar. Üstelik yolun sadece belirli bir bölümünde asfalt bulunuyor. Bu nedenle özellikle yağmur yağınca asfalt olmayan zeminler çamura dönüyor. Panguipulli Kistvor Yolu. Bu yol ilk bakışta bile insanın tüylerini diken diken etmeye yetiyor. Dünyanın en tehlikeli yollarından biri olarak görülen Himalayalar boyunca uzanan bu yolda ilerlerken bir taraftan da Jammu, Kasmir gibi birçok Hint devletini görebilmek de mümkün. Uzunluğuna rağmen yol sadece tek bir aracın geçebileceği kadar genişliğe sahip. Bu durumda iki araba karşılaşırsa bir tanesinin sığınabileceği bir göz bulana kadar geri geri gitmesi gerekiyor. Özellikle sisli ve yoğun yağışlı havalarda bu yolun tehlikesi kat ve kat artıyor. Genellikle bu bölgede yer alan tüm yollar tehlikeli olmalarıyla biliniyorlar. Bu yıl Temmuz ayında havanın kötü olduğu bir zamanda yolcu otobüsünün vadiye yuvarlanması sonucu 35 kişi hayatını kaybetmişti. Geçtiğimiz aylarda yaşanan bir başka kaza sonrası ise birçok turist bu yola bir daha asla adım atmayacaklarını söylediler. Şimdilerde ise sadece adrenalin tutkunları bu yolu kullanmayı tercih ediyorlar. Eshima Ohashi Köprüsü. Japonya'da bulunan bu beton köprü, Matsui ve Sakai Minato şehirlerini birbirine bağlıyor. Üstelik bu köprü şehirdeki en büyük, dünyadaki ise üçüncü en büyük köprü olarak biliniyor. Eshima Ohashi Köprüsü'nün bir diğer özelliği ise dünya üzerindeki en tehlikeli yollardan biri olması. Aslına bakarsanız bu tam olarak doğru değil. Bir araba markası yeni araçlarını tanıtmak için bu köprüde bir reklam filmi çekmeye karar verene kadar hiç kimse bu yolun tehlikeli olduğunu düşünmüyordu. Çekim açısından olsa gerek, reklam filminde köprü oldukça dik görünüyordu. Bu nedenle köprünün tehlikeli olduğu öne sürüldü. Ancak yan kısımdan baktığınızda köprünün eğiminin sadece 6 derece kadar olduğunu fark edebilirsiniz. Bu nedenle köprünün lakabının roller coaster köprüsü olması bir hayli anlamsız.
Sichuan-Tibet Karayolu. Bir başka tehlikeli karayoluysa Çin'de yer alıyor. Bu karayolunun inşa edilmeye başlandığı tarih ise günümüzden 64 yıl kadar öncesine dayanıyor. Yılın büyük bir bölümünde ise karayolunun üzeri karlarla kaplı bir şekilde bulunuyor. Bu nedenle sık sık kilometrelerce uzunlukta bir trafik sıkışıklığı meydana geliyor. Bu sıkışıklığın açılması bazen birkaç gün sürebiliyor. Ortaya çıkan bu sıkışıklık esnasında sürücüler sakin kalmaları ve birbirleriyle tartışmamaları konusunda uyarılıyorlar. Bu esnada meydana gelebilecek toprak kayması veya çığ düşmesi gibi afetlere de dikkat etmek gerekiyor. Bazı durumlarda oksijen seviyesinin de düşeceğini hesaba katarak bu yol üzerinden her şeye hazırlıklı olarak geçmek gerekiyor. Salyangoz Geçidi. Salyangoz Geçidi, Arjantin sınırının Şili tarafında yer alan And Dağları'nın uzak bir bölgesinde bulunan bükümlü bir dağ yolu. Geçit adını arabaların 800 metre rakımdan yola başlayıp Arjantin sınırına vardıklarında 3200 metre gibi baş döndürücü bir rakıma ulaşırken geçtiği 29 keskin dönemeçten alıyor. Gerçekten de bu noktada arabaların bir salyangoz hızında hareket etmeleri gerekiyor. Salyangoz geçidi sadece dönemeçleriyle değil, bariyerlerinin olmayışıyla da dünyanın en tehlikeli yolları arasında yer alıyor. Zaman zaman adrenalin tutkunları tarafından da tercih edilen yol genellikle Arjantin ve Şili arasında taşımacılık gerçekleştirmek için kullanılıyor. Kış aylarında ise salyangoz geçidi tamamen kapatılıyor. Çünkü bu zamanlarda zaten zor olan sürüş kar ve buz nedeniyle adeta imkansız hale geliyor. Şeytanın Burnu Tren Yolu. Ekvador'da bulunan Şeytanın Burnu isimli bu tren yolu dünya üzerindeki en tehlikeli yollar arasında yer alıyor. Buna rağmen tren yolu düzenli olarak çok sayıda turisti bölgeye çekmeyi başarıyor. Tren yolunun hikayesi ise 19. yüzyılın sonlarına kadar uzanıyor. Zamanın Ekvador Başkanı Eloy Alfaro, And Dağları boyunca bir demiryolu inşa edilmesini istiyor. Bu iş için özel olarak İngiltere'den gelen uzmanlarsa demiryolunun inşası sırasında pek çok zorlukla karşı karşıya kalıyorlar. Bunlardan bir tanesinin ise şeytanın burnu olarak adlandırılan kayalıklar üzerinden geçmesi gereken hat olduğu söyleniyor. Hattın bu dik kayalıklarından geçebilmesi için uzmanlar pek çok çalışma yürütüyor. Zemini düzlüyor ve emniyet için taraça yapılar oluşturuyorlar. Tren yol ayrımına geldiğinde ise makasçı rayların üzerine geçiyor ve trenin gideceği yönü belirliyor. Bu demiryolu hattının inşası 1997 yılına değin devam etmiş. Günümüzde ise depremler, volkanik patlamalar ve toprak kaymaları nedeniyle tren yolu hattının sadece 12 kilometrelik bir bölümü kullanılabiliyor. Ekvador'a gelen turistler arasında bu tehlikeli ancak bir o kadar da muhteşem bir manzaraya ev sahipliği yapan demiryolunda seyahat etmek bir hayli popüler.
Minamiaso tren yolu Takamori hattı. Minamiaso demiryolu hattı Japonya'ya uzanıyor. Bu tren yolu dünyadaki en korkutucu ve tehlikeli yollardan birisi olarak adlandırılabilir. Demiryolu hattının bir kısmı, kırılgan yapısı ilk görüşte tamamen güvenilmez gibi görünen yüksek bir demir köprü boyunca ilerliyor. Köprü oldukça dar olduğundan tren sürücüsünün en ufak bir yanlış hareketi trenin aşağıya doğru yuvarlanmasına neden olabilir. Demiryolu köprüsü yolcular için tehlike arz eden tek unsur değil. Minamiaso tren yolu Japonya'nın en büyük aktif yanardağı Aso'nun hemen yanından geçiyor. Bu aktif yanardağ bölgesinde bir sonraki patlamanın ne zaman gerçekleşeceğini kimse bilmiyor. Bu yüzden güvenliğin garantisi yok. Öyle ki uzunca bir sürenin ardından geçtiğimiz 2016 yılında Aso Yanardağı yeniden aktif hale gelmiş ve volkandan çıkan dumanlar 100 metre yüksekliğe kadar ulaşmıştı. Tehlikeler gözünüzü korkutmadıysa tren pencerelerinden görülen manzarayı görmek için bile bu yolculuğu deneyimleyebilirsiniz. Çünkü muhteşem görünüyor. Aslında biraz gerçekçi olmak gerekirse volkanik patlamadan sonra yer yer yanmış ve zarar görmüş manzara çok da romantik görünmüyor.